Arkadaşlar merhaba. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki hepinize iyi günler diliyorum. Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde şirketlerle ilgili haberler paylaşıldı. Bu videoda bu haberleri sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi günlük bülten bugüne ait yirmi altı sıfır yedi iki bin yirmi iki. Hektaş'la ilgili bir haber var. Hektaş, Adana'nın Sarıçam ilçesinde bulunan organo mineral üretim tesisinin iki nokta altmış üç milyon dolara satın alınmasına karar verdi. Şirket beş Temmuz iki bin yirmi ikide organo mineral gübre üretimine devam ettiği Adana'daki taşınmazın satın alınması için işlemlere başladığını açıklamıştı. Satın alımın sermaye artışından elde edecek fon ile yapılmayacak olup kendi kaynak ve imkanları ile yapılmasının planlandığı bildirilmişti diye bir haber paylaşıldı arkadaşlar. Hektaş'la ilgili güzel olumlu haber. Hektaş şu aşamada otuz üç nokta sıfır dört T L'de, şu mavi çizgi elli günlük hareketli ortalama şu anda otuz yetmişten geçiyor. Yani bu bölge destek olarak şuralarda çalışmış arkadaşlar. beş Temmuz olsun, on dört Temmuz, on sekiz Temmuz aralığında yine bu bölge destek olarak çalışmış gözüküyor. Fibonacci desteği zaten yirmi dokuz seksen altı. Şu kırmızı çizgi, yani buranın altında kırmızı çizgide şurası arkadaşlar yirmi dört altmış sekizden geçiyor. yüz günlük hareketli ortalama. Daha önce yirmi dört Şubat'ta burası destek olarak çalışmış. Yani elli günlüğün altında kırmızı çizgi esasında şu uzandığında şu Fibonacci desteğine geliyor. yirmi beş elli dört. Yani ilk destek yirmi dokuz seksen altı, daha altında yirmi beş elli dört destek. Dirençte otuz altı seksen iki arkadaşlar. Tabi bilançolar açıklanmaya başlayacak yarından itibaren kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. En iyi bilanço açıklayan şirketleri de katıl tarafındaki üyelerle liste olarak bu sefer günü gününe paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Buna özen göstereceğim. Yani bilançosu şu şirketin çok iyi geldi dediğimiz şirketleri kaçırmamak adına bilançoların takibi önemli arkadaşlar. Şimdi Oyak Yatırım'ın günlük bülteninde diğer haberlere bakalım. Kervan Gıda ile ilgili dün on yirmi altı T L ile on otuz bir T L fiyat aralığından üç yüz kırk bin adet pay geri alındığını açıklamıştır. Şirketin sahip olduğu paylar üç nokta otuz dört milyon adete ulaşmış. Şirket sermayesine oranında yüzde bir nokta otuz dokuz olmuş. Medical Park ile ilgili haber de şöyle. Dün geri alım kapsamında otuz dokuz nokta elli iki T L ile kırk nokta otuz iki T L fiyat aralığından ortalama otuz dokuz nokta doksan sekiz T L fiyat ile otuz altı bin lot hisse alımı gerçekleştirildi. İşlemin ardından geri alım programı kapsamında edinilen paylar toplamda yaklaşık bir nokta seksen bir milyon bandında olup günümüz itibariyle ödenmiş sermayesinin yaklaşık yüzde sıfır nokta seksen yedilik kısmı geri alınmış. Şu M Park'a da bir bakalım arkadaşlar.
Yani bu şirketler paylarını geri toplamaya başladıklarında belli süre hisse artmıyor ama şirketler belli oranda aldıktan sonra ciddi anlamda hisselerde yükselme olabiliyor. Medical Park'ta arkadaşlar şu bakın bu bölge çok ciddi direnç kırk nokta kırk iki, buralar güçlü direnç arkadaşlar. Daha önce on yedi Aralık'ta buraları test edip geçememiş. Kısa süreçte de iyi primlenmiş. Şurada altı Temmuz'dan itibaren yani yirmi günlük süreçte yüzde yirmi iki primlenmiş ama güçlü bir dirence gelmiş arkadaşlar. Yani daha önce buraları hisse test edip geçememiş. Yani kırk kırk dört bu bant, şu anda bulunduğu bant güçlü bir direnç seviyesi olarak değerlendirilebilir. Bir de Fibonacci'yi fiyat grafiğimizin üzerine atalım. Evet, destek de aşağıda otuz dokuz doksan arkadaşlar. otuz dokuz doksan. Bu hissede bir de şu R S I'ye bakacağım arkadaşlar. R S I ne durumda? Evet, R S I de bayağı üst seviyelerde gelmiş arkadaşlar. Yani buralardan hisseye girmek değil de e, elinde bulunanlar tabii ki bekleyebilir ama buralardan hisseye girmek biraz tabii ki risk olabilir arkadaşlar. Yani bu hisseye şu R S I diplerdeyken mesela şu bantta otuzlu seviyeler güzel seviyelermiş. Zaten buradan sonra bir yükseltmişler, düşürmüşler. Sonra tekrar hisseyi kırklı rakamlara çıkarmışlar arkadaşlar. Şimdi tekrar Oyak Yatırım'ın günlük bültenine bakalım. Turkcell ile ilgili Turkcell bugün hisse başına sıfır nokta elli yedi T L brüt temettü dağıtacak. Temettü verimi yüzde üç nokta iki ve referans fiyatı on yedi nokta yirmi bir T L'ymiş. T S K B'de uluslararası piyasalardan on yedi buçuk milyon A B D doları ve doksan milyon avro olmak üzere iki dilimden oluşan üç yüz altmış yedi gün vadeli sendikasyon kredisi sağlamıştır. yüzde yüz altmış dörde yakın bir çevirme oranı hesaplıyoruz. T S K B için olumlu değerlendiriyoruz diye belirtilmiş. Sektör haberlerinde otomotiv sektörü ile ilgili şu haber var. Resmi gazetede yer alan bugünkü habere göre Cumhurbaşkanı motorlu araç özel tüketim vergisi Ö T V ve matrahlarının alt ve üst sınırını üç katına kadar artırabilecek ve sıfıra indirebilecek diye bir haber paylaşıldı arkadaşlar. Reel sektör güven endeksi ile ilgili de Temmuz ayı reel sektör güven endeksi bir önceki aya göre iki nokta bir puan azalarak yüz iki nokta beş seviyesinde gerçekleşirken son yirmi dört ayın en düşük seviyesine gerilemiş olmuş arkadaşlar. Bir de şöyle raporda bakalım. Günün yorumunda Moody's'in yayınladığı raporda A B D'de reel G S Y H'nin iki bin yirmi ikide yüzde iki nokta bir ve iki bin yirmi üçte yüzde bir nokta üç büyümesini beklediğini belirtti. Gazprom, kuzey akım boru hattı için kullanılan bir türbin motorunun daha teknik nedenlerden ötürü durdurulduğunu ve bu nedenle hat üzerinden sevk edilen doğalgaz miktarının azalacağını duyurdu. Bu sabah Asya endeksleri karışık bir görünüm sergilerken A B D vadelileri hafif satıcılı işlem görüyor. Borsa İstanbul'un da hafif alıcılı başlamasını öngörüyoruz diye belirtilmiş arkadaşlar. Temettü ödemelerine baktığımızda bugün Turkcell'in temettü ödemesi var. Yarın Osman ve Lider'in temettü ödemesi yapılacakmış arkadaşlar. üç Ağustos'ta da Tuborg'un ve burada Margün Enerji on Ağustos'ta arkadaşlar, Esen ve Margün Enerji'nin on Ağustos'ta temettü ödemeleri yapılacakmış arkadaşlar. Ve raporun sonunda şöyle bir uyarı notu var. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş. Şirket haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.